Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kahire'de 2016 yılında öldürülen İtalyan doktora öğrencisi Giulio Regeni'nin davasında önemli bir gelişme yaşandı. Mısırlı uluslararası hukuk uzmanı Mahmud Rıfat, sosyal medya hesabında Regeni'yi işkence ile öldüren kişinin Mısır'ın darbeci devlet başkanı Abdülfettah es-Sisi'nin oğlu Tuğgeneral Mahmud es-Sisi olduğunu duyurdu. Mahmud Rıfat, şu iddiaları ortaya attı: İtalya Başbakanı'nın Regeni davasını ifşa etmekle tehdit ettiği gerçekler ortaya çıktı. Sisi'nin oğlu Mahmud, Giulio Regeni cinayetine karıştı ve yanında Mısır İçişleri Bakanı Mecdi Abdülgaffar da vardı. Sisi, şimdi milyarlarca dolarlık silah anlaşması ile suçu İçişleri Bakanı Abdülgaffar'a yükleyerek oğlunun adını kurtarmaya uğraşıyor. Sisi'nin oğlunun, kaybolmadan önce Giulio Regeni'nin hareketlerini takip ettiği belirlenmişti. 2018'de İtalyan müfettişler, suçun işlendiği sırada Mahmud Es-Sisi'nin yönettiği casusluk birimindeki 5 üyeyi şüpheli olarak göstermişti. Paris'te yayınlanan John Afrika dergisi de Sisi'nin oğlunu, babasının karanlık gücü ve onun baskıcı politikalarının gerçek lideri olarak tanımladı. Dergide hazırlanan dosya haberde şu bilgiler paylaşıldı. Mahmud Es-Sisi ile ilgili bilgi toplamaya çalışırken, Kahire'nin tüm kapıları yüzümüze kapandı. Onun hakkında konuşmak hapse girmek için yeterli bir sebep. Sisi, oğlunu Cumhurbaşkanlığı ile bağlantılı istihbarat teşkilatının başına getirmek için tüm enerjisini harcıyor. Yasal yaşını doldurmadan oğlunu gizli bir general yaptığı bilinen bir gerçek denildi. Türkiye'de ve dünyada olan olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.